Sizlerle beraber Escape'ın ikincisini çekiyoruz arkadaşlar. Bir, e, birincisini izlediyseniz bunun burada kalmıştık en son. Şimdi buraya da geçmeye çalışacağım. Arkadaşlar ben şimdi bakayım. Şuradan şunu koyacakmışız. Şöyle. Bu parlayacakmış. Aa, böyle bir şey çıktı. Bu ne? Acaba? Allah Allah. Ne olabilir ki bu? Ha. Bunların yerlerini değiştirebiliyormuşuz. Ben yeni anladım. Tamam, onlar çarpılacak. İşte şuraya geçsin. Geçmesin nerede? Şu, şu sen şuraya geçsen. Çok güzel olacak. Şimdi onları nasıl çarpı yapacağım ki ben?
Geliyor mu? Tamam. Tamam tamam şey.
Hmm. Şunu tıkladığımızda şöyle oluyor. Şunu tıkladığımızda şöyle oluyor. Şunu tıkladığımızda şöyle.
Hmm.
Şöyle oluyor. Hmm. O zaman şuna bir daha tıklayalım. Şuna bir daha tıklayalım. Şuna da bir daha tıklasak. Şuna da şöyle tıklasak. Anlamadım ya. Şunu şöyle geçirsek yine olmuyor. Şunu şöyle koysak. Ah, yaptım. E, yaptım. E, yaptım ya. Dakika ya. Ha, yeşil mavi yeşilin altından geçecekmiş. Nasıl olacak o iş? Ah, yaptım. Yaptım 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 yaptım. Ah, açılmış. Gittik. Kaçtık. Bitirdik mi?
Evet. Üstüne oyuncak koyarsın. Su getir.
Evet arkadaşlar.
Annem de.
Şöyle ikincisine geçtik. Şöyle burada telefon değilmiş bu. Ben bir an telefon sandım onu. Burada değişik değişik şeyler var yine.
Erkeği.
Erkeğin durmuyor ha.
Onun zaten adıtıdır.
Anne bunu açmak istiyorum.
Geldim.
Bunlar nasıl değişiyor ya?
Anne oyuncak. Anne.
Alo.
<laughs> Nasıl ol- oldu bilmedim ama bilemedim. sekiz sekiz ne işime yarayacak benim?
Evet oyuncak. Al.
Hmm.
Hep senin bu.
Hmm. Ne yapabiliriz ki yani?
Tamam al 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 oğlum al.
Ha. sekiz desek? seksen beş. Ha, şunu koyacağız ocağa. Anladım. Kapağın, kapağı nerede bunun? Kapağı açılmıyor. Koy işte şunun içine. Erisin bu burada. Koyulmuyor. Yok, koyulmuyor. Bir koyulsana bak, gıcık oldum.
Anne. Ama onun oyuncak var.
Alo. Evet oyuncaklarım bak.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. İkinci seride de buradan ka- üçüncü seride de buradan kaçmaya çalışacağım. Üçüncü müydü? Söyleyeceğim artık. Bunu bayağı bir seri haline getireceğiz herhalde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bundan çok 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 istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.